Merhaba dostlar. Bugün e, sizlerle çok beğendiğiniz, çok istediğiniz iki bin üç iki bin dört PES iki bin altı yamasını paylaşacağım. Evet dostlar, şimdi uzatmadan ekrana gidelim inşallah. Evet. Değerli dostlar, öncelikle şunu anlatayım sizlere. Ee, ilk şu EvoWeb diye bir e, web sitesi var. Bu web sitesi e, arkadaşlar PES yamaları paylaşıyorlar. Farklı oyunların da yamalarını paylaşıyorlar. Yabancı bir site. İlk girdiğinizde böyle bir şey gelecek ekrana. Verdiğim linkten. Buradan isterseniz normal bir şekilde şey yapın. Ee, ne diyorlar ona? Siteye üye olun ya da şu şekilde Google'a tıklayıp bu şekilde Google'dan girebilirsiniz. Ben gir, e, Google'dan girdikten sonra böyle bir e, site karşınıza gelecek. Burada değerli dostlar şu bunlar kapalı oluyor. Spoiler'a tıkladığınız zaman bir, iki, üç, dört tane part. Şimdi abi bu partları nasıl yükleyeceğiz? Bu parta girdiğin zaman tıklıyorsun. Tıklıyorsun böyle indire. Başlıyor, hatta tıklayalım. Bu şekilde geliyor. Daha sonra hani bunu mesela bunları nereye kaydettiğinizi, mesela ben burada oyunlardan nereye kaydetmişim? PES iki bin altı buraya kaydetmişim. Şimdi kapatacak olursak bunları iptal diyelim. Evet. Buradan bunları indiriyorsunuz. Daha sonra burada işte e, özellikler var mesela. Nasıl olacağı, nasıl edeceği falan gibi. Evet, isterseniz buradan okuyabilirsiniz. Ben şimdi oyunu nasıl yükleyeceğimizi size gösteriyorum. Şimdi oyunlara geldik. Şimdi böyle R A R olarak bazıları çıkacak. Bazıları da normal bir şekilde olacak. Mesela evet. İşte mesela burada bunlar bu şekilde düz geliyor. Bu stadyum falan deyip bu şekilde WinRAR'dan klasöre ayıkla dediğimizde bu şekilde klasöre çıkacak. Mesela stadyumlar burada var. Şimdi değerli dostlar, tekrar gelecek olursak Dreamfinder Patch PES iki bin altıya gireceğiz. Tamam diyeceğiz. İleri diyeceğiz. İleri diyeceğiz. Buradan bir yeri seçeceğiz. Ben mesela D oyunlar demişim. Oyunlardan dosya oluşturmuşum. Dosyayı seçmişim. Tamam mı arkadaşlar? İleri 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 deyip bitireceğiz. Ben de şu an kurulu olduğu için yüklemedim. Buraya geldi şimdi. PES iki bin altı setting, efendime söyleyeyim scoreboard değil mi? Bunlar hepsi var. Bunları şimdi isterseniz şu şekilde bu e, dat klasörü vardı ya, açtık. File of Chance. Şu data alıyoruz, kopyalıyoruz. Nereye getiriyoruz? Oyunun kurulu olduğumuz yer. Buraya atıyoruz. Kopyala yapıştır yaptık.
Sonra mesela scoreboard diyelim, Şampiyonlar Ligi değil mi? Bunları kopyaladık. Kopyaladık. Nereye koyuyoruz? Kit server dot. Yapıştır. Hedefteki dosyayla değiştir. Değiştirdik. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir öncelikle bir setup var. Bu setup'a evet diyoruz. P E S altı exe diyor. P E S altı exe'ye tıklıyoruz. Remove, ondan sonra install. Tamam. Şimdi PES iki bin altıyı rahatça oynayabiliriz. Neredeydi dosyamız? Evet. Bunlarda da işte bir takım şeyler var. Ee, yer değiştirme yerleri var. Sitede bunlar yazıyor. Ne gibi faydaları olacağı. G D B, P A L, Stadium gibi şeyleri buradan ekleyebilirsiniz. Şimdi ayarlara giriyoruz. Full ekrana basıyoruz. Yüksek ayarlara basıyoruz. Burada ayarlarda hangi şeyleriniz varsa, hangi tuşlarla oynuyorsanız bunları giriyorsunuz. Player birde mesela bir şey yok ama burada e, şöyle kolu göstereyim. Bu kolu aktifleştirdiğiniz zaman burada kol gözükecek. Evet. Şimdi girelim mesela. Ne yapıyoruz? Yönetici olarak çalıştır. Bir sorun olmasın diye. Oyun geliyor mu? Evet, oyun geldi. Bu kadar. Değerli dostlar, kurulumu çok kolay. Ee, hazır açmışken de şöyle bir beş dakikalık kısa bir maç atalım. Mesela ok diyelim. Alalım abi Manchester United'ı. Karşıya da kimi alalım? Alalım Inter'i. Değil mi? Görüyorsunuz formalar falan hep var. Burada zaman on dakika çok. beş dakika olsun. Gün. Hayır, gece olsun. Aynen gece. Yaz. Güzel. Burada mesela buradan istediğiniz bir stadyumu seçebilirsiniz. Mesela bu stadyum. Bu stadyum güzel mesela. Devam ettik. Tamam, Ronaldo oynuyor. Van Nistelrooy oynuyor. Güzel. Şimdi hemen bakın, stadyumlar gerçekten güzel. Ben hatırlıyorum, biz bu oyunu oynarken çocukken her taraf böyle piksel piksel, yani çok kötü gözüküyordu. Bir de mesela çok yakın oluyordu kamera. Şeyi göremiyorsun. Orta sahada top oynuyorsun. Kaleyi göremiyorsun. Defansı göremiyorsun. Araya kaçacak adamı göremiyorsun gibi durumlar oluyordu. Ee, ben birçok şeyi kıstım. Müzikleri falan kıstığım için şu an duyulmuyor değerli dostlar. Ama siz kısmadan da oynayabilirsiniz.
Hello to you all at home. I hope you're having a great weekend because it's about to get better.
Evet, spiker başladı.
This is, of course, the Super Saturday Night match brought to you exclusively by Sky Sports.
Değerli dostlar, PES iki bin altının iki bin yirmi dört yirmi beş şey yirmi beş yirmi altı Türkçe e, Türkiye Ligi yaması da var.
I hear they're about to kick off at any moment, so a chance to have a quick look at the two teams before I hand you over to Clive and Andy.
İsterseniz o videoyu da yapabiliriz.
Evet, gördüğünüz üzere oyuncular burada çok belli. Cambiasso, kaleci Sezar galiba. Evet.
Hello, I'm Clive Tildesley. Alongside me today is Andy Gray.
Oh, thanks, Clive. This should be a great match. Really looking forward to it.
This game is billed as a friendly, but I think this will be anything but.
Evet dostlar, geliyor.
There are a lot of reputations at stake, and I'm sure the tackles will come in thick and fast right from the off.
Cambiasso, Veron, Emre, Stankovic.
Well,
Evet, Van Nistelrooy ve Rooney, Wayne Rooney. Evet, efsaneler maçı başlıyor. Inter, Manchester United.
Entertaining game.
Ronaldo. Ronaldo. Evet, Ronaldinho gibi yapıyor ama tutamıyor topu. Ronaldo. Ronaldo.
Searching cross.
Hadi be Van Nistelrooy be. Ah be. Değerli dostlar, yine bir önceki videoda yaptığımız gibi ilk yarıyı Manchester'la, ikinci yarıyı da Inter'le oynayacağız.
Oh, he's hit it over the bar.
Oh, he really miscued that shot far too high.
Oyunda biraz topçular kazma galiba ya.
Well, it's a gift. An absolute gift.
Vuruyoruz vuruyoruz. Dağlara taşlara vuruyorlar hep ya.
Goalkeeper at his mercy.
Scholes.
Somehow he's missed it.
Yok. Stankovic aldı. Emre. Emre Beleşoğlu. Belezoğlu pardon. Ronaldo. Giggs. Giggs.
There's a gap here.
Giggs.
Looking for width.
Giggs. Çok hızlı Giggs. Giggs. Evet. Spikerlik yapmayı seviyorum. Kusura bakmayın. Veron. Bu spiker niye sustu? Emre. Koş Ronaldo. Koş Ronaldo. Adamsın Ronaldo. Araya girdi. Ronaldo. Ronaldo. Kaleye doğru gidiyor. Ronaldo. Kaleci. Ronaldo. Abi nasıl aldı ya? Yok abi, bu biz kolay yapsak da bu oyun kolay değil ya. Harbiden o zamanlar çileymiş bu oyunları oynamak. Neyse.
Can he score? Goal kick.
Ferdinand. Sylvester. Heinz.
They are keeping the ball well.
Evet dostlar, G T A Vice City Türkçe dublaj videosu yapmayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz? İzler miyiz?
Not a good pass, easily cut out.
Abi gol atamadık ya. İlk yarı bitecek. Ronaldo. Ronaldo araya bıraktı Van Nistelrooy.
Well, he tried a long and ambitious ball and it's been cut out. He's lost possession.
I think he was just a little distracted.
Ronaldo taçı kullandı. Tekrar aldı Ronaldo. Pasını verdi Van Nistelrooy'a. Van Nistelrooy bu sefer aldı.
Oh, they've worked this well.
Van Nistelrooy. Rooney'i gördü. Rooney. Arkadan Giggs topu alacak. Giggs. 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 Düşürdüler Giggs'i ama hakem devam diyor. Out diyor. Yok bir şey diyor. Kalkın diyor.
That's certainly one you want to forget.
Vay arkadaş.
Rooney. Rooney.
Very attacking approach here.
Rooney. Rooney.
The fourth official signalling three minutes of time added on.
Neville. Gary Neville. Abi yapmayın ya. Cambiasso geçti içimizden ya.
Giving them plenty to worry about here.
Ronaldo.
He's dispossessed him.
Defansına yardımcı Ronaldo. Emre Beleşoğlu.
Looking for goal.
Beleşoğlu vurdu. Dışarı gitmedi. Kaleci son anda kurtardı.
Can he score?
Abi, abi bir dakika, bir dakika.
Can he take the chance?
Neville. Ronaldo.
He's shown good quick feet there.
Abi araya girdiler. Roy Keane. Rooney.
That's half time.
İlk yarı bitiyor değerli dostlar. İlk yarı bitti.
Where was that first half won and lost, Andy?
İlk yarı bitti.
Well, these two teams are so close.
Evet.
You just have the feeling it's going to take something really special to separate them.
Devam ediyoruz ikinci yarıya. Oh, bir dakika. Pardon. Nereden de? Heh. Şuradan karşıya geçiyoruz. Neden? Neden? Çünkü
Everybody present and correct, and away we go for the second half.
Adriano'nun şutları var. Adriano'nun şutları var. Bakalım Adriano'nun şutlarına.
The first half is history now.
Veron.
This match will be won and lost during the next forty-five minutes.
Bu arada o zamanlar Inter, Juventus, Milan çok kuvvetli takımlardı yani.
Stole the ball really, just picked his pocket.
Premier Lig o kadar iyi değildi.
This isn't a match in which anybody can hide.
Emre Belözoğlu, Stankovic,
It's so competitive.
Veri,
Not found anyone with that pass.
Cordoba, Materazzi, Veron, Veron, evet Veron. Pası Stankovic, Adriano neredesin? Adriano solunu aldı.
Time.
Adriano vurdu. Adriano! Adriano işte oyunun en güçlü sol ayağı, en iyi şut çeken adamı Adriano. Bakınız gole. Çekiyor, vuruyor ve evet kaleci alıyor. Neyse ya, Ronaldo o zamanlar toydu.
You can feel the tension in the crowd.
Ondan yani.
They sense this might not be going their way, don't they?
Oh yes, absolutely.
Ronaldo, Ronaldo.
Ever since minute one, they really haven't been behind the team. They've been anxious, they've been nervous, and I'm talking about the fans.
Abi biz Ronaldo'yu kullanamamışız ya herhalde. Emre, Stankovic, Emre, Veron, pas Adriano, Adriano, Adriano.
Has a swing.
Abartma Adriano, ne yapıyorsun?
Completely mishit that. It was a poor shot and he knows it.
Well, I'm sorry, but you've just got to do better than that.
Belki jeneriklik bir gol atarız diye düşündüm de neyse.
He was determined to have a shot himself.
Veron, Vieri,
Trying their luck down the flank here.
Stankovic. Aa.
Ball intercepted, and that's the end of that attack.
Şutlar çok hızlı gidiyor. Toplar da çok şey gidiyor ya. Paslar da yetişmiyor yani. Şuraya bak.
Instant control.
Stankovic. Veri. Emre. Emre'ye foul.
That is definitely a foul.
Evet, Emre'ye foul yaptılar abi. Bak adam sakatlandı ya.
Well, they couldn't have wished for a better position to strike this free kick from.
Emre Belözoğlu. Aa. Ayıp ya.
And they do have options
Abi Stankovic kim değil ya. Git ya. Stankovic değil ya. Burada Adriano var abicim.
here.
Stankovic kim ya? Bak şimdi.
He's going to try.
Of. Barajdakilerin kafası yarıldı.
Looking for goal. And the keeper is first to the ball.
Gözlüğümü yamuk takmışım galiba.
How many passes have they put together here?
Cambiasso, Stankovic, Cambiasso, Emre, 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 Emre.
He didn't begin to trouble the keeper with that one.
Emre Belözoğlu.
Oh, he's just got underneath it.
Veron. Zanetti.
See, that's good defending. He anticipated it well.
Stankovic, Emre Belözoğlu, hadi. Ah be.
Knew what was coming.
Dur, dur, dur. Foul mü yaptık?
Referee's given something here. It is uh, a free kick.
Foul yapmış. Bir gol atalım dedik ya arkadaş. Emre Belözoğlu, Stankovic ya ama dayı ama ayıp oluyor ya. Emre Belözoğlu, Adriano, Javier Zanetti, Stankovic, Cordoba, Cordoba, Scholes, Scholes topu sakladı.
Still got time for an equaliser, but not much time.
Cordoba yanında araya saldı. Rooney'den önce kaleci Toldo. Dik dayı. Toldo dikti. Veri, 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 veri.
Just intercepted, saw that coming.
Tutamadı abi Stankovic.
He's got the ball back, now he's looking for a teammate.
Javier Zanetti. Abi kimse yok. Ronaldo. Ronaldo, Van Nistelrooy, Paul Scholes. Giggs pasını verdi Rooney. Cordoba geliyor ama Rooney'den alamadı. Rooney tekrar Scholes'a. Evet, Adriano'nun tek golüyle kazanıyoruz. Değerli dostlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, PES iki bin altının iki bin yirmi bir kadrolarıyla şeyle iki PES iki bin yirmi bir grafik tasarımlarıyla yapılmış bir mod var. İsterseniz çekebilirim. Yorumlarda belirtin. Hepiniz hoşça kalın.
I'd like to take this opportunity on behalf of E A Sports to say well done and thanks for joining us.